Herkese merhaba. Arkadaşlar bayramın birinci günü. Kutsal topraklar olan Çoraklar'dan yola çıkıyoruz. Bizim için çok kutsal. Çocukluğumuz hep buralarda geçti. Şöyle gidiyor yolumuz. Şu tarafa doğru. Ama ben sizi başka bir yoldan götüreceğim. Ta şu karşıda böyle böyle tepeye bir yol tırmanıyor, böyle köy yolu gibi. Sizi oradan götüreceğim. Birazcık manzaralanın. Keyiflenin. O yolda da köpek vardı galiba ama neyse ya. Bir şey olmaz herhalde. Oo, bu yol çok mu bozuk acaba ya? Arkadaş scooter'ı cross gibi kullanıyorum ha. Şuradaki çağlalara mı dalsak acaba? <laughs> Buranın adı Gevenli Ova. Buranın adını Ali kardeşim koydu. Şu taraf daha doğrusu Gevenli Ova. Şimdi buradan Çanakkale yoluna ineceğiz. Arkadaşlar ben çoğul konuşuyorum ama ineceğim yani, tekim. Çanakkale gezimiz bizim yalan oldu. Yani sebebi Ozan'ın işleri. Ozan gelemeyeceği için ben de tek başıma gitmek istemedim. Ben yine gidiyorum ama Çanakkale'ye kadar değil. İkinci videom muydu? Üçüncü video muydu? İkinci videomda galiba. Motoru yıkadığım video. İkinci videomda bundan bahsetmiştim eğer Çanakkale işi olmazsa ben Burhaniye'ye giderim diye ve Burhaniye'ye gidiyorum. Bizde söz vermek söz vermektir gençler. İşte burası da otoban. Oo, bir tane de motorlu orada. İstanbul otobanı değil arkadaşlar. Burası Kuzey Ege Otoyolu. Ee, bu yol yine bozuldu. Ne güzel paldır küldür gidiyorduk dümdüz.
Yo, düzmüş. <laughs> Çok iyi ya. Asfalt varmış. Ben daha önce hangi yoldan gittim acaba, karıştırıyorum. Arkadaşlar burada tavşanlar, keklikler, her şey var burada. Çok fazla geven ve düz olduğu için de adı Gevenliova. Şimdi buradan Mavi Köşe'ye ineceğiz. Burası Mavi Köşe Mezarlığı. Allah rahmet eylesin ölenlere. Nasıl manzara ama? Ya vallahi şuraya bak. Cennet ya. Cennet içerisindeyiz. Mükemmel bir manzara. Bir de bunu çok kullanmışım geçen videoda galiba. Mükemmel manzara, mükemmel manzara. Ama abi Foça yolu öyle ya. Yani Foça yolunda gidiyorsan hoppa, çok toz toprak varmış. Foça yolunda sürüyorsan ya çok dikkatli sürmen lazım. Çünkü o kadar fazla dikkatini dağılıyor ki manzara yüzünden. Gerçekten çok güzel. Bu arada bayramınızı kutluyorum. Herkese iyi bayramlar. Öyle Allah sevdiklerinizle uzun uzun bayramlar geçirmeyi nasip etsin. Ee, buraya kadar geldik şimdi buradan. Yol nerede ki acaba? Sola dönelim ya, şehir merkezine doğru. O Aktu arkadaşlar, bununla beraber kapışa kapışa giderim ben şimdi. Bu da Burhaniye tarafına gidiyor, Ayvalık tarafına. Ama ben çay içmeye duracağım ya. Bayram gezmesindeyim. Yol üstünde dükkan alan bütün arkadaşlarıma uğrayayım. Böyle çayımı çorbamı içe içe gideceğim. Bedava yiyeceğim. Yakıtı da birine kilitlersek Allah bereket versin. Evet, Çanakkale'ye gidiyor olsaydık iki yüz altmış kilometre buradan düz yoldan sürüyor. Yani biz Kozak yolundan gidecektik. Ee, işte Kozak yolundan gittiğimiz için bir yüz kilometre falan artacaktı galiba. Ya öyle bir şeydi ya, hesaplıyordum. Ya da yetmiş kilometre mi artıyordu? Öyle bir şey. Şimdi girelim Onur'un yanına, çay içelim. Gerçi daha yeni demliyorum falan dedi ama yine de gidelim. Her yer kapalı. Hemen reklamını yapayım şimdi, çay içeceğiz o kadar. Gizon Market, Gizon A V M. Yani kaliteli ve güler yüzlü hizmet. Kardeşim kayıttasın şu an. YouTube'a ne söylemek istiyorsun? Ozan kesik attı bize ya. Yalan yaptı bizi. Evet. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Yolumuza çıktık tekrardan. Onur kardeşimle muhabbet, sohbet ve hasbihal yaptık. Şimdi tekrardan yoluma çıktım ve gidiyorum. Burhaniye. Oo, benzin bayağı azalmış. Bu nedir ya? Şuraya bak ya. Abi çatır çutur yüzüme bir şeyler geliyor. Toz gibi ama ne geliyor bilmiyorum şu an. Evet, benzin alalım ya. Ne demişler arkadaşlar? Benzini Shell'den. Benim kaskın aynısı var. Nasıl, kasktan memnun musun? On numara ya. Valla iki iki yüze mi ne almıştım galiba ya. He, sen? Sen ne kadar aldın?
Lan ben üç yüz liraya aldım L S iki, siz zamanı siz ne aldınız?
<laughs> Sen ne zaman aldın abi üç yüze? <laughs> Oo. Ya ben iki iki yüze mi aldım acaba? Nasıl oldu ya? Ben bile öyle almış olabilirim ha. Şu an çok emin değilim. Sen öyle deyince bir belki yanında bir şey mi aldım acaba? Siz ne yapıyorsunuz? Geziyorsunuz mu? Nerede? Zeytindağı mı? Ben de Çanakkale. Tabii. Abi. Tabii abi, biz de öyle. He? Götürür ya. Niye götürmesin ya?
Yol bitmedi ama.
<laughs> Gerçi
Onlar oynamıştır bile.
tabii bir de oynamıştır.
Dışı modifiye.
Üstüne yatıyorsunuz mu? <laughs> Eyvallah size de beyler, iyi yolculuklar. Evet, kayıttayız. Çocuklarla güzel bir muhabbet ettik, güzel diye. <laughs> Onlar da şu ileride Zeytindağı diye bir yer var.
Oraya gidiyorlarmış. Abi diyor motor nasıl Çanakkale'ye gidecek? Ya ağzımda Çanakkale çıktı çocuklara da sonra ya hayır Burhaniye diyemedim. Neyse artık. Arkadaşlar kendinizi izlerseniz böyle bir denk gelirseniz falan. Burhaniye'ye gidiyorum ya, Çanakkale'ye değil. Çanakkale aklımdaki Çanakkale ama Burhaniye. <laughs> Burası Yeni Şakran. Daha önce buraya gelmiştik. İlk videomuzu burada çekmiştik. Yani bu geçtiğimiz petrolün olduğu yerde. Şimdi e, önümüzde Çandarlı kavşağı. Acaba o yoldan mı gitsem ya? Çandarlı'dan girip Dikili'den çıkayım. Böyle güzel güzel bir yolculuk. Benzinim yeter mi? Yeter. Her türlü götürür ya. Yalnız hava güzel. Durduğun zaman çok sıcak. Yani yolda giderken inadına yani çok fazla serin. <laughs> Soğuk yani. Ellerim şu an üşüdü. Şu şuralarım üşüdü. Plaka yok. Bunda kask yok. <laughs> Gençler ya bak yatacak mı? Az önce şey diyor. Ben yatıyorum abi motora diyor. Ulan kaskın içine sinek mi girdi lan? Çeşme'den bir abiden almışım motoru. İzmir Çeşme'de. Şahsi olarak kullanmış. Sağ olsun İzmir merkeze kadar da getirdi. Kahramanlara geldi. Ben de Aliağa'dan Kahramanlara gittim. Hatta sıfır vize yaptı verdi bana. Vallahi abi teşekkür ediyorum. Yani motor taş gibi çıktı. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yok. Bakımlarını düzenli yaptırıyoruz tabii ki arkadaşlar. Yani ben atıyorum şimdi gideceğim geleceğim ya, kesinlikle hemen yağ bakımı yaptırırım. Yani çünkü çok dikkat ederim bu tür şeylere. Motoruna bakacaksın, aracına bakacaksın, o da sana baksın. Gerçi arabaya çok bakmam ben de motora bakıyorum yani. Öyle. Oo, şuranın güzelliği. Dikili on iki kilometre. Ne kadar güzelmiş ya. Mosmor çiçekler var. Arkadaşlar bunu da part part atayım. Ee, bu birinci partı olsun. Yani diğerlerinde veda etmemiştim Foça videomuzda. Foça gezimizde.
Ee, çünkü yani part part atacağımı bilmiyordum. Şöyle bilmiyordum. Ben bir video gidiş bir video geliş olarak düşünmüştüm. Ama o kadar uzun video oldu ki yani gidiş değil geliş falan. Çok fazla kesinti yapmadan dört part olarak attım onu. Teşekkür ederim izleyen herkese. Ee, bu arada şurayla ilgili de bilgi vereyim. Burası Türkiye'nin en büyük seralarından biri arkadaşlar. Çok fazla insan çalışıyor. Çok fazla büyük. Sağlı sollu bu tarafta da var. Bu tarafta da arkada da var. Şu tepenin arkasında da var. Zaten onun şu sağ tarafında altın madeni var. Neyse bu bilgiyi de verdikten sonra <laughs> ben yoluma dönüyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve o zil var ya orada öyle tık tık. O zili açmayı unutmayın. Takipte kalın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'ı da bırakabilirsem ya bu köşeye ya bu köşeye bırakacağım. Çünkü tam montaj işlerinden anlamıyorum. Yavaş yavaş öğreniyoruz. Keyifli sürüşler. İyi bayramlar. Hoşça kalın.